Merhaba, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Uzun videolar ile karşınızda olacağım. Evet. Bu yıl size televizyon dizilerinden, izlenmeye değer dizilerden bahsedeceğim. Yeni çıkanlar arasında. Evet. İlk olarak Kalpazan. Farklı bir proje, eğlenceli, komik, başarılı oyuncular, Timuçin Esen, Çağlar Ertuğrul, Deniz Baysal gibi oyuncular. Dizi reklam gelirlerinden ötürü final yapıldı. sekiz bölüm sürdü. İyi dizi bence. Değer bir dizi. Komik, eğlenceli, sürükleyici. Onun dışında Deha dizisini izleyebilirsiniz. O da, o da yani çok eğlenceli olmasına sürükleyici. Aile içi olaylar, suç, gerilim. İzleyin. Pişman olmazsınız Deha'yı. Bir de sahipsizler var. Yeni bir dram dizisi diyebiliriz. Şeye benzer birazcık kardeşlerime. O dizide başarılı oyuncular gördüğümüz gibi var. Burada da aile içi çatışmalar, sorunlar, yaşam mücadelesi gibi şeyler var. Sahipsizler izleyebilirsiniz. Eski dizilerden de tarih dizisi olarak bahsedebileceğim bir dizi varsa Filinta. Başarılı oyunculuklar. Evet, çok internette izlenmemiş olabilir ama iyi bir dizi bence. Aksiyon, gerilimi, gizem dolu olması bakımından iyi bir dizi. İki sezon sürmüş Filinta. Onur Tuna başrollerinde. Cem Uçan ve başka oyuncular da var, başarılı oyuncularla. Evet, onun dışında şey, şey izleyebilirsiniz. Beş Kardeş. Leyla ile Mecnun'da oynayan oyuncular var onun dizisinde. Dram, komedi. Güzel bir akışı var dizinin. İzlenmeye değer. Şey de izleyebilirsiniz komedi tarzında. Eskilerden bilirsiniz belki Ahmet Kurat, Murat Cemcir'in dizilerinden. İşler Güçler, Kardeş Payı. Komedi dolu. Komedi, eğlenceli. Başarılı oyuncularla dolu dizilerdir. Evet. Daha fazlası için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki videomda.